Sevdiğin adamın sesinden ismini duymak. Mehdi ile yeniden doğmuş gibiydim.
Çok güzelsin. Çok. Gözüne göz değecek diye korkuyorum be Zeynep.
Benim gözlerim sana mühürlenmiş. Başka bir göz değemez zaten. Bu kadın...
Dizinin yeni bölümünde Benal'in çocuğunun doğmasıyla Mehdi bir hayli sevinecektir. Çünkü ne de olsa Mehdi'nin çocuğu olmasından mecburen ilgilenmesi gerekiyor. Ama bu Zeynep'i çok etkileyecektir. Çünkü Mehdi artık Zeynep'e o kadar vakit geçirmemesi, bebekle geçirdiği zaman süreci Zeynep'i ilk zamanlarda etkilemese de zamanla etkileyecektir ve Zeynep ile Mehdi'nin arasında kısa ayrılık olacaktır. Bu durum karşısında Mehdi çok üzülecek ama bir yandan yeni doğan çocuk ortada olmasın, Mehdi'nin kafası çok karışacaktır. Ama tam her şey bitti derken Zeynep'ten mutlu haber gelecektir. Çünkü Zeynep de hamile olması her şeyin yoluna girmesini sağlayacaktır. Ama Zeynep'in kalbi kırıldığından bir süre Mehdi'ye bu durumu söylemeyecek. Ta ki Mehdi Zeynep'ten özür dileyip kalp kırıklığını alana kadar. Ama Mehdi azimli biri olduğundan pişmanlığıyla Zeynep'ten özür dileyecektir ve Zeynep de bu mutlu haberi ona verecektir. Mehdi sevinçten havalara uçarken Benal kalpten gidebilir diye düşünüyorum. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.